Astral seyahat konusunu toplamda 4 videoda inceleyeceğiz. İlk videoda astral seyahat hakkında bilgiler aktaracağım. Çünkü bilginin olmadığı yerde korku vardır. Bilememenin neden olduğu bir korku. Astral seyahate çıkmak ciddi ve önemli bir hazırlık süreci ister. Bu yüzden ikinci videonun konusu ise bu hazırlık sürecini oluşturacak. Üçüncü bölüm astral seyahat meditasyonuna yer verilecek. Dördüncü ve son bölüm ise sizin de kendi başınıza yapabileceğiniz, uygulayabileceğiniz pratik yöntemler olacak. Bonus videosu olarak ise kendi başınıza astral seyahat yolculuğu yaparken dinleyeceğiniz, başta rahatsız ediyormuş gibi görünse de aslında çok faydalı olduğunu fark edeceğiniz müzikleri paylaşacağım. Tüm planlardan önce bilgi gelir. Bilerek tüm korkuları tersine çevirebileceğiniz, astral seyahat gerçekten nedir? Astral bedenimiz bu yolculukta nelerle karşılaşmaktadır? İlk basamak olarak bunları açıklayarak başlayalım. Bedenimizi belirli bir süre terk ederek çeşitli yerlere düşünce hızıyla gidip gittiğimiz yerlerde meydana gelen olayları izleyebilmemiz mümkündür. Bilincimizin fiziki bedenimizin dışına yansıması ya da diğer bir tanımla bilinç alanımızın genişleyerek beden dışına taşma olayına astral seyahat veya astral projeksiyon adı verilmiştir. Bu yansıma fiziki evrenin herhangi bir noktasında olabildiği gibi fiziki evrenin ötesindeki ortamlarda olabilmektedir. Bu yetenek herkeste vardır. Fakat herkes bu yeteneği kullanamaz. Beden dışı bir deneyim yaşamayı düşündüğümüzde ölüme yakın karşılaşmalar veya çok gerçeküstü olan olayları düşünebiliriz. Sizi mevcut gerçekliğinizden çıkarıyor gibi görünüyor olabilirler. Ancak mistik sayılan astral seyahat aslında insanların kasıtlı olarak ruhsal, beden dışı deneyimler yaşamasına izin verir. Muhtemelen terimi daha önce duymuşsunuzdur ve belki de bedeninizi terk etme noktasına kadar meditasyon yapma fikrine aşinasınızdır. Ama astral seyahat anlamının bundan çok daha fazlası olduğu biliniyor. Herkes astral seyahati yapabilir mi? Bu sorunun cevabı çok net bir şekilde bellidir. Evet, herkes yapabilir. Özel metotlarla bu yeteneğinizden yararlanabilmeniz mümkündür. Ancak bıkmadan, usanmadan büyük bir sabırla çalışmanız gerekmektedir. İlk denemelerinde bu deneyimi yaşayanlar olsa da çoğunlukla uzun süre çalışılması gerekmektedir.
Bu çalışmalarda başarı elde edip edememeniz tamamen size bağlıdır. Özellikle bu yolculuk öncesi sağlamanız gereken şartları tam anlamıyla yerine getirirseniz, deneyimlerinizi başarıyla sonuçlandırma şansınız çok yüksektir. Özel çalışmalarla gerçekleştirilebilmekte olan astral seyahat, hiçbir çalışma yapmadan bazen kendiliğinden de yaşanabilir. Dünya üzerinde birçok insanın başından bu tür tecrübeler geçmiştir aslında. Kendiliğinden meydana gelen olaylarda genellikle bu ayrışma uyku sırasında gerçekleşir. Uyumakta olduğu bir sırada kendini bedenin dışında, hatta bedenini yukarıdan seyrederken bulan insanların sayısı bir hayli fazladır. Astral seyahat sırasında astral bedenimiz, diğer bir isimle ruhumuz, fiziki bedenimizden ayrılırken fiziki bedenin değişik yerlerinde seyirmeler, kulakta çınlamalar ve tam ayrışma esnasında ise çatırdama ya da buna benzer bir takım sesler duyulabilir. Bilinçsiz bir şekilde yaşadığım astral deneyimi size aktarmak istiyorum. Her şey normal bir şekilde gece yatağıma yattım. Kısa bir süre sonra uykum kaçtı. Pencerem açıktı ve dışarıdan yağmur sesi geliyordu. Yağmur içeri girmesin diye hemen kalktım yataktan. Pencereyi kapatmak için elimi pencere koluna attım ama tutamadım. Parmaklarım içinden akıp gitmişti resmen. İlk başta çok şaşırdığımı hatırlıyorum. Anlamlandıramamıştım bu durumu. Tekrardan denediğimde ise yine aynısı oldu. Pencereyi kapatamadım. İçimdeki korkuyu hatırlıyorum. Kendime sürekli rüyadayım herhalde. Uyanmalıyım diye telkinde bulunuyordum. Sonra yatağa doğru gittiğimde ikinci şokumu yaşadım. Bedenim yatakta yatıyordu ve tam net olmasa da o bedenle aramızda çok ince, gümüş rengi bir bağ vardı. Hemen bedenimin yanına gittim. Sanki bedenim beni kendi içine çekiyormuş gibi inanılmaz bir çekim başladı. Ve gözlerimi açtım. Yataktan kalktım. Yatağı boş görünce rüyaymış diye düşündüm. Pencereyi kapattım ve yağmurun yağışı sanki zihnimdeki filizlenen düşünceyi besliyormuşçasına sorgulamaya başladım. Gerçekten rüya mıydı? Bu benim ilk bilinçsiz astral deneyimimdi. Gerçekten korkutucuydu. Ama zamanla anladım ki korkutucu olan astral seyahat değil, bilgisizlikti. Sizin hiç bu tür deneyimleriniz oldu mu? Neler hissettiniz? Neler yaşadınız?
Bilginin gücünü anladığım günden beri her türlü bilgiyi deneyimlemeye başladım. Ama adım adım, basamak basamak. Özellikle astral seyahatte bilgi çok önemlidir. Hem fiziksel hem de ruhsal sağlığınız için. Bu yüzden size bilgiler vermeye devam edeceğim. İnsanlar kendilerini o kadar çok fiziki bedenlerinde görmeye alışmışlardır ki, onu geçici süre bile olsa terk etme fikri bazılarına çok garip, hatta saçma gelebilir. İnsanı sadece fiziki bedenden ibaret görenler ya da ısrarla bu şekilde görmek isteyenler astral bedeni yok sayarlar. Aslında ne büyük bir talihsizliktir. Gerçek benliğini yok saymak ve sadece uyum için kullandıkları fiziki bedeni tek görmek. Normal şartlar içerisinde yaşarken bilincimiz fiziki bedenin içinde toplanmış durumdadır. Geçmişten günümüze kadar gelen tüm toplumların geleneksel bilgilerinde astral bedenden bahsedilmektedir. Ölüm anında bedenden ayrılarak spatyuma geçen ruhsal enerjinin kullanmaya devam ettiği ve çeşitli yaşamlar boyunca kullanılan bir bedendir bu. Spatyomu önümüzdeki günlerde detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Ruhsal enerjinin en önemli özelliklerinden biri ise bilinçli bir varlık oluşudur. Ruhsal enerjiyi ise astral bedenimiz yani ruh varlığımız kullanır. Astral bedenimiz bedenleneceği fiziki alemlerin özelliklerine göre kendi bilincini belirli bir oranda daraltmak zorundadır. Başka türlü o alemlerin bedenlerine yani şartlarına uyum sağlayamaz. Eski sufilerin dünyayı hapishane hayatına benzetmiş olmalarının sebebi de budur. Potansiyel enerjisinin ancak %10'luk bir kısmıyla varlık bu dünyada yaşar. Bilincin de tamamı değil, sadece daraltılmış olan %10'luk kısmını kullanabilir. Uzun bir süre beynimizin maksimum %10'luk kısmını kullanabiliyoruz yanılgısının esinlendiği kısım budur işte. Dolayısıyla ruhsal varlığımız sahip olduğu pek çok ruhsal yeteneklerini bu dünya yaşamında kullanamama durumuyla karşı karşıya kalır. Bütün bunların sonucu olarak kendisini tamamen bedenden ibaret bir varlık görme yanılgısı içine bile düşmektedir. Fiziki ve astral bedenler oluşumlarındaki maddeler açısından birbirlerinden çok farklı olup fiziki beden fiziki plana, astral beden ise astral aleme aittir. Bilinç kütlesi fiziki bedende toplandığı zaman sadece fiziki alemi fark edebilmekte, astral alemi algılayamamaktadır. Belirli şartların oluştuğu özel durumlarda bu iki halin arasında iki planında kısmen algılanabildikleri deneyimler ortaya çıkmaktadır.
Bu deneyimlerin de yaşanmasında en önemli etken hepimizde bulunan, hepimize su üstüne çıkmayan duru görü, telepati, astral seyahat ve benzeri duyular dışı algılamalarımızdır. Astral seyahat de özellikle ruhsal dünyanın gizemli kapılarını aralamada önemli işlevlerde bulunmuştur. Kendiliğinden ya da belirli metotlarla astral seyahati gerçekleştirmiş olanlar, astral bedenin fiziki bedene bir kordon ile bağlı olduğunu görmüşlerdir. Elastiki bir ip, elastiki bir kablo, bir ışık sütunu, gümüş renginde bir ışık gibi birçok formda görünebilir bu kordon. Genellikle bu kordona parapsikolojide gümüş kordon denir. Astral seyahat sırasında ne kadar uzaklara gidilirse gidilsin, bu kordonun kopması mümkün değildir. Bu kordon geniş bir frekans aralığında çok ciddi bir hızla dönen ve titreşen moleküler kütlesidir. Bu video ile sizlere astral seyahat hakkında kendi deneyimimle birlikte bilgiler verdim. Unutmayın, bilginin olmadığı yerde korku olur. Bu yüzden astral seyahat planı yapmadan önce tam olarak ne yapacağınızı, nasıl bir yolculuk yapacağınızı bilmeniz gerekiyor. Astral seyahatte karşılaşabileceğiniz her türlü formlara, varlık boyutlarına alışmanız gerekiyor. Bunlardan korkmayın. Bir şeyden korkuyorsanız emin olun onun hakkında bir şey bilmediğiniz için korkuyorsunuzdur. Bu yüzden böyle bir yolculuğa başlamadan önce bilin, çok iyi bir plan yapın. Ondan sonra bu yolculuğa çıkın. Sevgiyle ve ışıkla kalın.